Çekeriz. Odun da var.
Şimdi bu kampta
Yağmur gelmesin diye bunun altında oturacaklar. Evet.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Hareket.
Dur be hey.
Ya arkadaş ya. Yok hayır ya.
Seçmek yok.
Nerede Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Seçmek yok.
Herkes bir tane.
Aldım. E ben iki tane aldım.
Tamam, bırak onu. Ondan sonra.
İstediğin kadar alabilirsin. Bir sandığı şeyde.
Baba yere mi atıyorum?
Ve sandalyenin yanına alacak masa olsun. Bir masa var zaten. Biraz kısalttım bacaklarını. Aynı zaten. Bir dakika, bir saniye.
O tarafta aşağısının sol tarafında olması lazım.
Ele de iş yapıyormuş gibi çek. Seko. Hadi bakalım yaklaşsın. Çadır altı yeri ayarlayalım. Yağmurda görünür. Ya götürüyor.
Sıcağı oldukça gidiyor.
Şimdi
Demirler bak onun üstündeydi. Ayağın altında.
Kapı buraya alalım.
Karıştırdım orayı.
Çekiç isteyen var mı? Çekiç.
Ya yok, fermuarı kapatmaya uğraşıyorum. Şeyi tülü kaptı ya. Tülü de yırttım.
Emrah, tam ortada.
Kafayı kaldırmadım hemen.
Ya ne dikeldi be. Ulan çadırlar dışarıdan daha büyük görünüyor şeyden bakınca ama içinden küçük. Daha büyük görünüyor.
Şimdi abi.
Şunu şöyle katlayalım. Ayrıca bir burada bir iki şey yapalım.
Bağla orayı, ben burayı tutarken.
İki.
Agalar balta.
Üstü bağlasaydın ya abi. Bağlamayacağım. Tamam. Bura gevşemesin.
Boş çadır işte, gir yat be oğlum sen de. Ayaklarını sallayacaksın telefonu.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun.
Güzelmiş ama. Bu alan da güzel, geniş alan bak.
En son burada tam şurada yazın karımla bira içmiştim.
Tuzla mı? <laughs> Artık doğayla içersin.
Güzel.
Hı hı. Yukarısı da çok güzel. Tam mevsimi ya. Evet, Güneşli Göller'deyiz. Şu an su boyunda yürüyoruz. Doğa çok güzel. Kasım ayındayız. Artık aralığa gireceğiz. Kış ayı geliyor. Ama hala bir sonbahar havasındayız. Güzel yağmur yağdı, bitti. Şimdi gezme fırsatı bulduk. Emrah'la beraber geziyoruz. Gezgin Emrah.
Çok gezdik yine bugün.
Kız babası. Karşıdan geçelim. Şur- şurası da müsait.
İşte ha, yumurta mesela. Volkan abi kokmuyor dedi. Daha ben yanına yaklaştım.
Araya köfte atman lazım.
Köz biber isteyen var mı?
Yok abla, sağ ol.
Afiyet olsun gençler.
Bak soydum.
Sağ ol abi.
Temiz.
Başkanım teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Karnımızı doyurdunuz.
Tabakları getirek mi, ekmek arası mı yapalım?
Neyin sesi bu?
Taze taze mısır.
Kamp mısırı mı?
Taze taze gevrek mısır. Her kamp alanına bir tane usta lazım.
Doğru.
Bir tane anne edası lazım.
Ne zaman geçecek Serkan abi?
Daha var.
Olmaz olsun onun aşkı sevgisi de. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda taktım ki hep zararla ziyan. Yıllardır gülmedi yüzüm bir an. Sonunda
Bir kalbi taşıyorum gittiğin günden beri, sanma ki yaşıyorum. Bulamazsın beni benden, araya ayrılık girmiş. Sen neredesin, ben nerede? Dönsen bile.
Sallayın.
Herkes kendi alır. Tamam. Dilimle.
Ben de rakıyı doldurun, geliyorum.
Bak hala daha kelimeler birleşmiyor Nihat Hocam.
Tamam.
Hep beraber el sallayalım. Nereye gidiyoruz ekip olarak? Nereye gidiyoruz Emre?
Abi yürüyoruz. Dağlardayız.
Ortam nasıl?
Ortam çok güzel. Çok kalabalığız bu sefer.
Ekibimiz her geçen gün büyüyor.
Evet, büyüyor. yeni, Evet, yeni arkadaşlar aramızda görmekten onur ve gurur duyuyoruz.
Keyifli bir yolculuk. Hepinizi kamplarımıza bekliyoruz değil mi?
Kamplarımıza Bekliyoruz.
Bizlik değil abi. Videomu da çekiyor lan.
Yol, yoldan çıkmamız lazım bizim.
Doyurur ha. Daha ne olsun.
Şeyler kökten gözüküyor. Süper olur. Çok güzel olur.
Ben de öyle düşündüm ben. Soğuktan çok büyük. Evet. O konuda asla kıyamam. Evet, biraz büyük.
Her zaman olduğu gibi en arkada Serkan. <laughs>
Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizi bekliyoruz. Dur.
Ne oluyor? Bunu, bunu yapmalıydık.
Ha, ne zaman döneceğiz onu anlamıyorum. Ne zaman?
Bu yaştan sonra dönme.
Çalıyor. Evet, Güneşli Göller'deyiz şu an. Arkamız şelale. Güzel bir ortam. Hava parçalı bulutlu. Nasıl Melis, beğendin mi burayı?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Arka tarafını gösterelim. Bu taraftan geliyor. Şöyle bir doğayı da tanıtalım.
Bak bırak ya. Şelalenin başı burası.
Evet.
Şimdi ben şuraya bineceğim.
Ama ben böyle arkama açık bir şey kaldım.
Varsa buluruz ya.
Ne o abi?
Bakayım mı? At bakayım.
Tadı yok ki. Sadece dikenli gibi şeyleri var.
İki paket almıştım. Yedi kez.
Ama
Olmamış daha, evet.
Ne şey var.
Kestim, kısalttım. Daha uzun.
Evet. Yapışıyor önüne sıcak.
Arka burası yok. Kestim yerine.
Karım ne haldedir deme. Sen burada göt gezdir.
Bunların çok kuvvetlileri var ya.
Ben römork alacak yani.
Ne?
Römork alacak.
Abi sen bagaj yaptık
Hadi
O çantayı
Hatta dolduramadık kursağımızı.
Ay Volkan'ın nereden çıktı?
Onlar dün sabah geldi.
Jandarma kuleden geçiyor.
Ağır ol yiğidim, yollar kaygan.